Herkese merhaba, ben Metehan. Evet arkadaşlar, yeni bir videomda sizinle birlikteyiz. Evet, 7 aydır video gelmiyor. Yeni deyince aklıma 7 geldi. Neden gelmiyor bilmiyorum. Çekmeyi düşünmüyordum. Ama artık bir haftada bir video atmayı düşünüyorum arkadaşlar yani. Yani yerim kalırsa bir haftada bir video atacağım. Evet. Bugün sizlerle birlikte Game Mode'dan aldığım çok güçlü şeyleri deneyeceğiz arkadaşlar. Bu. Mesela bu tek atar. Göstereyim mi? Bakın. Gel kaçma bak, tek atacağını gördü ya. Vay. Tamam, seni almayacağım. XP'ni aldım. <laughs> XP sağlıyorum bana. Tamam, gece olunca uyuruz. Bakın arkadaşlar. Bu tek atmıyor. Bu da tek atmıyor. Ya bunlar ne biçim malzeme ya? Bu tek atıyor. Buna bakalım. Allah, içeri düştüm. Boş ver, boş ver. Gece oluyor zaten, hemen uyu. Uyu uyu, boş ver. Ya nasıl bir gece değil? Ha, gece oldu. Bir saniyeyle gece mi olur ya? Hey Allah. Sadece gece uyuyabilirsin. Gece zaten. Evet arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi kılıcı denedik, tek atıyor. Zaten bakın ne varsa bastım. Alev 1. Efendime söyleyeyim tamir 1. Yumruk 2. Eklem bacaklılık felaketi 5. Daha da bir şey basabilirdim ama basmadım. Nefesim gitti çünkü. O zaman kazmayı deneyelim arkadaşlar. Kazmayı hiç denemedik çünkü. Yani iyi kazıyorlar ya yine de. Ben böyle mesela hiç kazmaktan sıkılmam. Çünkü yani bir saniye bile olmuyor. Sayın. Bir. Ama sayın. Yani bir saniyede ben 3 tane falan kazıyorum. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ah, ben çok hızlı kazdım. <laughs> İneyim bakayım ne olacak. Ne olabilir ki? En fazla lava düşeriz. Lava boş ver, boş ver. <laughs> Çık çık. <laughs> Lava düşerse video biter. <laughs> Video bitmeyiz de. Videoyu bitirmeyiz öyle kolay kolay da. Mesela ne deniyor arkadaşlar? Çapa deniyor. Çapayı ben çok elmastan yapılmasını sevmem arkadaşlar yani. Hayatta kalma modundaysa. Çünkü arkadaşlar bence elmas kaybı yani. Böyle bol bol elmasınız varsa yapın. Çünkü yani taş kazma da aynı şey yapıyor. Yani elmas kazmanın yaptıkları... Sen niye böyle oldun? Elmas kazmanın yaptıkları sanki yani daha mı iyi çıkıyor? Ana.
Ha, ben de derim ıslandı. 1, 2, 3, 4. Aynen bunlar ıslanır. Ama bunlar ıslanmaz. Bunları kazak o yüzden. Çok güzel küreğimizde. Keşke bunlar Survivor hayatımızda da olsa ya. Eskiden hep Survivor videoları çekiyordum arkadaşlar, hatırlarsınız. Yani girişimi değiştirmek istemedim. Aynen. Yani Survivor çekmesem de aslında bu da hayatta kalma modu ama birazcık şeyden esinlenmişiz. Bir şey diyeceğim, bunda bir şey kırdık mı? Çünkü hiç şey canı gitmemiş bunun. Yani bir kere kırsak bile canı gider. Herhalde bir şey kırmamışız. Kırak bakalım. Allah, düştüm çukura yanlışlıkla. Aynen bir şey kırmamışız. Kazak ya. Vallahi bu elmastan şeyler olduktan sonra hayat çok güzel ya. Aa, kurt sürüsü var. Birine dalsam hepiniz bana dalıyorsunuz mu? Ya dalmıyorlar. Ben buna saldırdım. Ana öldürdüm. Kardeşim öldü kardeşim. Ne yapıyorsun sen burada? Kemiğim yok ki vereyim. Öl. <laughs> Kemiğim yok ki vereyim. Öl. <laughs> İki tane tohum var. Attık. Evet arkadaşlar, şu dağın burasından girip diğer yanından çıkar hadi. Aşamadık tek bir daha. Şimdi işe küreğimiz de giriyor ama. Bir dakika şunu kazayım. Sonradan küreğe geçmek zorunda kalmayak. Anne ben korktum. Kaçayım ben kaçayım. Biz evi kaybettik ama boş ver olsun. Olsun. Ne gerek var zaten. <laughs> Bir daha böyle bir yerde video atar mıyız bilmiyorum. Sen bununla evli misin? Hanginiz kocasınız? Sen mi? Tamam vurdum. Gerçi bu sıfır hasar ya. Bunları vursam ne olur? Ölüyor musun lan sen? Ölmüyor. Abi 3 vur. Gel lan buraya. Son vuruş. Tek vuruş kaldı. Lan bir vuramadım. 2 vuruş kalmış. Abi 2 vuruş kalmış. Abi <laughs> ya tavşanlar da bunlar çok. Ya vuramıyorum. Ha öldü. Ana tek yedi la. Demek ki 4 canı varmış. Bakın. 4 hasar diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz biz bu oyunda bunun düşmanıyız. Yani yememe açısından düşmanıyız. Aslında düşman olduğumuzda yememiz lazım. Hii, geldim bana atarım. Kaç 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 kaç. Öldürmeye bayılıyorum bunlara. <laughs> Evet mesela şunları kazak.
Ya çok güzel kazmıyor mu ya? Gerçekten var ya. Ama arkadaşlar yani Minecraft olmak dünyanın yani 10.000 katı mesela bir kömürü. Yani ne desem çok zor çıkartırlar mesela madenciler. Ama biz 2 dakikada şipşak yapıyoruz. Bir de <laughs> bak çok güzel. Hepsi simetrik geliyor. <laughs> Nasıl geliyorsa artık. <laughs> Yani. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Eğer bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.